Merhaba, ben Sultan. Bugün birlikte pileli etek çalışması yapacağız. Pileli etek çalışmasını Instagram'dan bir arkadaşımız sormuştu. Bu çalışmayı yaparak da onun sorusunu da cevaplamış olalım. Şimdi görsel olarak hani elimizde hiçbir done olmadığı için Google'dan bir tane pileli etek resmi buldum. Ekranıma yapıştırdım. S beden etek ölçüsünü de yanına hemen not olarak aldım. Ölçülerimizi gözden geçirelim. bir bölü iki bel otuz altı buçuk, basen, basen kırk altı santim, etek boyumuz da kırk beş santim olarak çalışacağız. Şimdi elimizde bir teknik föy, müşteriden gelen bir föy yok. Bazen gelen föylerde işte, e, ölçüler yazıp ayrıyeten, e, pile adetini de belirtiyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Pile aralığı hesaplaması yaparken basen ve föyde yazılan pile sayısını baz alarak yapıyoruz. Şimdi bu hesaplama pile sayısı dediğimiz nasıl arkadaşlar? Şimdi bizim elimizde done olarak ne var? Görsel var. Şimdi bu pile aralığı hesaplamasını yaparken bize pile etekte yapacağımız pile adeti lazım. Şimdi sayıyoruz. Eli görselimizin önünde bir bölü iki diyoruz ve görselden başladık saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yan durduğu için bir de şu iç tarafta vardır, gözükmüyordur deyip on iki tane pile olduğunu, e, düşünüyorum ve on iki tane pile olarak hesaplamayı yapıp devam edeceğim. Şimdi basen pile aralığı hesaplaması. Ölçüyü ne verilmiş arkadaşlar? kırk altı santim. Yani bir bölü iki verilmiş. Ben de görselde yarısını gördüm. bir bölü ikisinde on iki tane pile var. Diyorum ki kırk altı. Daha sonra dönüp baktığım zaman bu kırk altı neydi acaba dememek için yanına parantez içinde belirtelim ne olduğunu. Bölü on iki, on iki pile sayısı eşittir. Hesap makinemiz nerede? Burada. Hemen hesaplayalım. Basen kırk altı, pile sayımız on iki bölü on iki dedik. Eşittir diyoruz. üç nokta sekiz. Bu üç nokta sekiz santim arkadaşlar. Basen hattımız burası. Basen hattında şu pile aralarını, her pilenin arasını üç nokta sekiz olarak çalışacağız basen hattında. Şimdi geldik bel pile aralığı Hesaplama. Bel pile aralığı hesaplaması da aslında mantık aynı ama burada ölçü değişecek. Neden ölçü değişecek? Burada pileleri katladıktan sonra belimize eteğin oturması için burada ölçü değişiyor. Pile, bel pile aralığı hesaplaması dedik. Belimiz bir bölü ikide otuz altı buçuk. otuz altı buçuk neydi onu yazdık. Bölü, pardon, pile sayımı yazdım. Parantezimizi, parantezimizi kapatalım. Eşittir. Ne yapacağız? Hesap makinesinde hemen bir hesaplama yapalım. otuz altı buçuk bölü on iki çıkan sonuç üç. Ay, üç yazmadan direkt santim yazdım. Şu aralığı da biraz açayım. Şey olsun, birbirine karışmasın. Ne yaptık? Bel pile aralığı hesaplaması. Belimiz bir bölü ikide otuz altı buçuk. E, pile sayımız on iki. on ikiye böldük ve çıkan sonuç üç. Bu üç santimde kemer altında burada gördüğüm her pilemin belimin altındaki pile aralığı üç santim olacak. Şimdi ete, P D S'e geçip eteğimizi yapmaya başlayalım. Eteğimizi yapmaya başlarken bir dikdörtgen oluşturacağız. Bu dikdörtgeni oluştururken de baz alacağımız ölçüler basenimiz ve etek boyumuz. Basenim kırk altı, etek boyum kırk beş santim. Hesap makinesini de yukarıya gönderelim. <coughs> Oluştur. Dikdörtgen. X neydi? Boydu. kırk beş santim boyum, kırk altı santim enim. Ben bu dikdörtgeni oluşturduktan sonra şuraya parça adı falan yazmadan okey diyerek devam ediyorum. <coughs> Şimdi ilk pilemizi yapalım. İlk pilemi buradan, burası benim, burasını yan hattı olarak düşünüyorum. Ve burayı kumaş katı da çalışsak, dikiş de çalışsak, e, şu şekilde yapacağız. İlk çizgi basen, ilk pile çizgimi basen pile aralığımız kaç santimdi? üç nokta sekizdi. üç nokta sekiz bölü iki bir nokta dokuz olarak alıyoruz. Eksi bir nokta dokuz. Neden bir nokta dokuz? Çünkü şöyle çizgi bilgisi değiştirip R diyelim, açtığımda görünsün. Şimdi burası benim no pile aralığım olacak ya arkadaşlar. Bunu ben kumaş katı yapıp açtığım zaman burada pile aralığım istediğim üç nokta sekiz kalması için. Şimdi ilk pilemizi yapalım.
Gelişmiş bıçak yazıyor. Bıçağın üstüne geldiğimizde diyor ki tek yöne pile. Pileyi seçiyor. Tek yöne pileyi seçtim. Çizgimi seçtim. Pilemin yarı ölçüsünü gireceğim. Yarım ölçüsü üç nokta sekiz. Enter. Pile sayısını bir dedim. Enter. Pilenin katlanacağı tarafı seç diyor. Menüyü takip ediyorum. Taşınacak hiç şekilim yok. OK dedim. Devam ettim. Pilem oluştu. Ha, burada şey vardı arkadaşlar. Resmimize, görselimize bir bakalım. Burada kemerimin altından belli bir noktaya kadar pileler dikilmiş. Daha sonra pileler serbest bırakılmış. Şimdi burayı ben göz kararı on iki santim olduğunu düşünüyorum. Bir pens boyu kadar gibi diyerekten geldim. Belimden aşağıya on iki santim basen noktası, dikiş noktasını, hattını belirledim. Alt F bir diyerek şuradaki basendeki çıt noktalarını sildim. Şimdi işlemimize ilk pilemizi yapmaya devam ediyoruz. Ekranı biraz büyüttüm. Oluştur. Pardon. Oluşturun içerisinde çizgiyi seçtim. Shift yardımıyla basen e, dikiş çizgisine çizgilerimi dik çıkardım. Şimdi şurası ne dedik? Bizim aramız. Aramızın belde bel aralığımız kaç santimde? üç santimde. Doğrulama iki nokta düz. Hemen çıt ve yan çiz ölçtük bir nokta dokuz. Diyorum ki değiştir, noktayı çizgide taşı. Çünkü açıldığı zaman üç santim olması gerekiyor. Ne kadar taşımam gerekiyordu? Nokta dört. Nokta dört burayı çektik. Daha sonra noktayı çizgide taşı diyoruz. Diğer hat tarafı da, diğer çıtımızı da nokta dört açtık. Bu açma işlemlerini yaptıktan sonra ölçülerimi görebilmek için çizgi böl yaparak devam edeceğim. Doğrulama çizgi diyeyim. Bütün ölçüleri görelim. Aa, bakın ölçüleri gör deyince şurada bir çiz, çıtı kaydırırken ters tarafa kaydırmışız. Onu gördük. bir buçuk santim olması gerekirken iki nokta üç oldu. Hemen onu düzeltelim. Değiştir. Noktayı çizgide taşı. Yani sekiz milim geri geleceğim. Çünkü dört milim kapattım. dört milim açmam gerekiyordu. Yani sekiz milimi açalım. Niye taşıyamıyorum arkadaşlar?
Hı. Tamam, şimdi oldu. Şimdi devam ediyorum işlemimi. Oluştur, çizgi, dikiş hattında pile ucumla bel hattındaki pile çıtlarımı birleştirdim. İlk pilemiz oluştu. Pile olduğunu belirlemek için evet, ilk pilemiz tamamdır. Şimdi ikinci pilemizi yapıyoruz. İkinci pilemizi yaparken paralel kopyala, İki pilenin arasında üç nokta sekiz kalması gerekiyordu basen hattımda. Paralel kopyala dedim. Eksi üç nokta sekiz. Daha sonra gelişmiş tek yöne pile, pile çizgimi seçtim. Pilemin yarım ölçüsünü yazdım. üç nokta sekiz enter dedim. Pile sayım bir dedim. Enter dedim. Pilenin katlanacağı tarafı seçtim. İç şekilleri seçip OK dedim. <laughs> Şuradaki şu çizgi bölü, böl, çizgi bölündü ya arkadaşlar. Silip noktayı çizgiyi taşıyla çizgiyi tekrar bütünleyeceğim. Şimdi ikinci pileyi oluşturduk ama işlem ne oldu? Bitmedi. Bel hattında kaydırmalar. Bel hattındaki çıtlarımızda kaydırmalar yapmamız gerekiyor. Doğrulama, iki nokta düz diyorum. Burasının kaç santim, pile aralığımızın kaç santim kalması gerekiyordu? üç. Burada ne olmuş? üç nokta dört. Ne yapacağız? Değiştir. Noktayı çizgide taşı. üç dedim. Enter. Daha sonra dört milim burayı kaydırdıysam, bu çıtımı kaydırdıysam dört milimde diğer çıtımı kaydırıyorum. Nokta dört. Bölelim. Çıtımı böldüm. Tamamdır. Şimdi çizgi oluşturla pile çizgimizi belirleyelim. Oluştur, çizgi oluştur. Dikiş hattına kadar dik, shift yardımıyla dik çizgi. Hafif bir yamuk şekilde belim, beldeki çıtıma kadar geldim. Shift yardımıyla dik. Menüden çıkmadan hemen bakın ne olmuş oldu arkadaşlar. Böyle gizli gizli pensler atıyoruz. Pile olduğunu belirtmek için şöyle yapalım. Tamam. Geldik. İkinci pilemizi yaptık. Üçüncü pileye geldik. Yine aynı. Şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Kafam karışır diyorsak tek tek bu şekilde pileyi oluşturmaya devam ederiz. Yok, kafam karışmaz. İki tane, üç tane pileyi bir arada yapıp nokta düzeltmeleri yapabilirim dersek de şu şekil yaparız. Pile aralığımız eksi üç nokta sekiz enter, gelişmiş Tek yön pile, pile çizgisini seçtim. Alt kat pile derinliğimi girdim üç nokta sekiz, enter dedim. Pile sayısını girin. Bu sefer buraya da bir pile değil de iki pile yapmak istiyorum. iki yazdım, enter dedim. Devam ediyorum okumaya. <clears throat> Pileler arasındaki mesafe kaç oluyordu? Pile mesafemiz üç nokta sekiz. Enter dedim. Pilenin açılış tarafını seç. Pilenin katlanacağı tarafı seç. İş şekilleri seç ve OK'ye bas. Şöyle tam ölçek yapalım. Şu an iki tane pileyi bir kere de yaptık ve bel hattındaki, e, şeyleri, çıt düzenlemelerimizi yapacağız. Şu çizgilerimizi de bütünleyelim. Şimdi ne yapacağız? Bel çıtımızı düzeltiyoruz. Bel çıtımı düzeltmek için de ekranımı biraz büyüttüm. Doğrulama iki nokta düz. Aralık kaç olacaktı? üç. Değiştir. Noktayı çizgide taşı. Ne olacaktı? üç. üç yazdım. Enter. Ne dedik? Bu çıtı dört milim kaydırdığıma göre buradaki çıtı da otomatik dört milim kaydırmam gerekiyor. Nokta dört. Çizgi böl. Noktalardan, çıtlardan yakalayıp böldüm. Geldim. Ee, hemen şeyde pile olduğunu belirlemek için pile çizgimizi yapalım. Dikişe kadar düz. Dikişten sonra beldeki çıtımızı yakaladık. Evet. Daha sonra pile olduğunu belirtiyoruz. Kafamız karışmasın. Okey. Geldik ikinci pilemize. İki pileyi bir arada yaptık ya. Gene aynı işlem. Doğrulama. iki nokta düz. Ölçtüm. üç nokta dört. <laughs> Değiştir. Noktayı çizgide taşı dedim. üç yaptım. dört milim kaydırdım çıtı. Buradaki çıt kaydıysa diğer çıt da kayıyordu dedik. Ne yaptım? dört milim buraya kaydırdım. Çıtlardan böldüm. Böldükten sonra çizgi oluştur.
Pile olduğunu belirtelim. Bakalım şimdi ekranı bir tam ölçek yapalım. Kaç tane pile yapmışız sayalım. bir, iki, üç, dört. Devam ediyoruz. Gene iki pileyi bir kere de yapacağım. Çizgi, <clears throat> paralel kopyala. Pile boşluğumuz kaçtı arkadaşlar? üç nokta sekizdi. Gelişmiş, ay, gelişmiş, bıçak, pile. Pilemin yarı katı üç nokta sekiz, enter, pile sayım iki, enter. Pilelerin arasındaki mesafemiz neydi? üç nokta sekiz, enter. Okuyor. Pilenin açılış tarafını seç, katlanacağı tarafı seç, iç şekilleri seç, OK'ye bas. Ne yaptık? Şimdi gene iki pile birden açtık. <clears throat> Çizgileri silip dikiş çizgisini bütünleştiriyorum. Bunu yaptıktan sonra beldeki çıtlarımı değiştiriyorum. Doğrulama, iki nokta düz, aralık kaç santimde? üç santimde. Değiştir. Aslında artık biliyoruz da yine de böyle aklımıza iyice otursun. Acaba orada ne yapmıştı dememek için tekrar tekrar ölçü ölçe devam ediyorum. Ne yaptık? Boşluğu üç santim bıraktım. Bu çıtım dört milim kaydıysa buradaki çıtımı da dört milim kaydırıyorum. Nokta dört. Sonra çizgimi böldüm. Çıtlardan. Kontrollerimi de yapmış oluyorum böylelikle. Ee, oluştur. Çizgi. Evet. Shift yardımıyla düz. Daha sonra hafif bir eğim, yani pensimi oluşturdum. Şurada pile olduğunu da belirtelim. Tamam. Yine doğrulama. iki nokta düz. Pile aralığımın üç, belde üç santim kalması gerekiyordu. Noktayı çizgide taşı dedim. Daha sonra diğer çıtı da diğer dört milim kaydırdım. Kaydırdıktan sonra bölme işlemimi yaptım. Bölme işlemimi de yaptıktan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Çizgilerimi oluşturacağım. Dikişe kadar düz, dikişten sonra hafif eğim. O eğimde neydi? Bizim bel penslerimiz.
Tamam. Şimdi sayalım. Tam ölçekledim. Sayalım. bir, iki, üç, dört ve altı tane pile yaptık. Bu altı tane pileyi yaptıktan sonra on iki taneyi tamamlamayıp kumaş katı yapacağım. Çünkü hani aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz. Şuraya kadar gayet güzel anladık. Şimdi biraz olayı pratiğe dökelim. Şimdi pile boşlu pilemizi yaptık. Pileden sonra boşluğumuz kaçtı? üç nokta sekiz. Kumaş katı yapacağım için ne yapıyorum? üç nokta sekiz bölü iki bir nokta dokuz. Paralel kopyaladım. Eksi bir nokta dokuz. bir nokta dokuzdan kopyaladığım yerden <laughs> bölme yapacağım. Tamam. Ne yapacağız? Bölme yapacağız demiştik. Parçayı çizgiyle böleceğim. Çünkü kumaş katı yapacağım. Burası benim neydi? Boşluğumdu. Şu parçaları silelim. Kumaş katı yapı seçtim. Evet. Şimdi çizgileri kumaş katını açtığımda diğer tarafa da düşmesini istediğim için sağ tıkladım. Çizgi bilgisi değiştir. Çıkan pencereyi kenara aldım. Tek tek şu an kalıptaki bütün çizgileri tek tek seçiyorum. Çünkü bunları kumaş katını açtığımda diğer tarafta da görmek istiyorum. Ne dedik? Çizgi bilgisini değiştir dedik. Çizgilerimizin hepsini seçtik. Çizgi bilgisini R dedim. OK dedim. Tamam, uygula. OK dedik. Tamamdır. Göster. Bu şekilde eteğimin bir bölü ikisini çalıştım arkadaşlar. Tek tek sayarsak da şu an on iki tane pilemiz var. Şimdi ölçü kontrolü yapalım. Şöyle geri gel yaparak biraz tam ölçekledim. Bu sefer toplu çizgi ölçümü yapacağım için serilemelerin altındaki çizgi boyunu kullanıyorum. Şimdi tek tek ara çizgilerimi ölçeceğim. üç santimleri alıyorum.
Evet. Ne dedik? üç santimleri alacağız. üç santimler bizim bel pile aralığımızdı. Sanırım hepsini seçtim. Bir kontrol edeyim. Doğru mu seçmişim? Seçtik. OK'ye bastık. on sekiz. Kaç olması gerekiyordu belimizin? otuz altı buçuk olması gerekiyordu. on sekiz çarpı iki otuz altı. Yarım santim noksanım var ama bu yarım santim noksan için şu an kalıbı bozmayacağım. Benim için okeydir. Şimdi basenimi kontrol ediyorum. Baseni kontrol etmek için de arkadaşlar şurada pilelerin aralarındaki şu çizgileri sileceğim. Silmek için de ilk önce bir şöyle böl diyeyim. Daha sonra uçları kes yapacağım. Uçları kes yapacağım dedim. Aslında kırk, bazen V sekiz kullanıyorum, işte dokuz kullanıyorum, on kullanıyorum. İsimler arada bende karışıyor. Kırp dedim. Pile içindeki şu çizgileri silelim. Basen ölçümüzü kontrol edebilmek için. Evet. Tek tek ne yapacağım? Aynı şekilde devam edeceğim. Çünkü basenimi ölçerken pile işlerini kullanmıyoruz. Arada biraz şey de oluyor, böyle çok fazla çizgi olduğu için kafa karışıklığı da oluyor arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Gerçi olduğunu inanıyorum. Şimdi kırpma işlemimize de devam edelim. Neden bunu yapıyorum? Basen ölçümü kontrol etmek istiyorum. Basen ölçümü kontrol ederken de bu şekilde bana kolaylık olacak. Tam ölçekledim. Toplu seri çizgileri toplu şekilde ölçeceğim için serilemenin altındaki çizgi boyunu seçtim. Kalan çizgileri seçiyorum. Bunlar neydi? Bizim pile aralıklarımız. Pile aralıklarımı seçtim. OK dedim. yirmi iki nokta sekiz. yirmi iki nokta sekiz çarpı iki dediğimde kırk beş nokta altı. Basende dört milim noksanım var. Belde de, e, yarım santim noksanım vardı. <laughs> Burada Ben bu yarım santim noksanları e, okey deyip kalıbımı devam edeceğim. Ama yarım santimler olmasın diyorsak da şöyle bir çalma yapacağım. Çünkü bu kadar pileler yapılmışken tekrar başa dönmek çok mantıklı olmaz. Şuradaki e, burada kumaş katı yaptığım en ortasından on beş milim oradan açacağım. on beş milim yandan açacağım. üç milim açmış oldum. Geriye kaldı belde iki, eksi iki nokta iki milim, basende kaldı nokta bir milim eksim. Onlar da okey diyorum ve tamamlıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra kalıbımı kaydedip ekranımı kapatıyorum. Şimdi e, pileli etek çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Faydalı olduğumu düşünüyorsanız e, lütfen videonun altında beğene tıklamayı ve sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.